Yani bu neyse. Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün yirmi beş Kasım iki bin yirmi dört günlerden pazartesi. Herkese iyi bir hafta ve iyi bir akşam dileyerek programımıza başlıyoruz. Evet, dün Romanya'da Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin birinci turu yapıldı. Birinci turda bağımsız bir aday birinci oldu. İktidardaki koalisyon partileri çöktü. Anketçiler de çöktü, hava aldılar. Yüzde yirmi üçe yakın oy alan bağımsız adayı yüzde onun altında gösteriyordu anketçiler. Şimdi bu seçimlerde çıkartılabilecek çok şey var, çok ders var. Bu hem sürpriz oldu hem şaşkınlıkla karşılandı. İşte birisi diyor ki, ilginç yanı bağımsız aday, partisi falan yok yani bunun. Daha önce bir partiden e, istifa etmiş. TikTok'la e, seçim propagandasını yürütmüş. E, bir yazarın biri de yorum yapmış. TikTok seçimlerinden sonraki Game of Thrones ve Pisagor yasaları gibi diyor. E, dokuz Haziran'daki yerel seçimlerden sonra oluşan kaosun ardında Don Mavitalı bir yönetmenle her gün Game of Thrones dizisinin bölümlerinin oynatıldığı dev bir televizyon stüdyosuna dönüştürüldü diyor. Bu elimde bir not vardı. O bölümde aktaracağım bir şey var mı? Tabii hemen şey, dış müdahale. Cumhurbaşkanı Iohannis, daha doğrusu Romanya Cumhurbaşkanlığı dış müdahale var mıydı? Başkan Iohannis'in keşfettiği şey diyor. Böyle bir e, durum var. Bu dış müdahale lafı, bu seçimler ta bin dokuz yüz yedi yılındaki Karacali e, diye bir şey var. E, işte Pisagor diye Yunan filozofu biliyorsunuz. Sonuçları itibariyle ta oralara giderek yorumlar yapıyorlar bazıları. Biz önce seçim sonuçlarını aktaralım. Son durum, sandıkların tamamı açılmış vaziyette. Sabah yüzde doksan beşi açılmış haldeyken Călin Georgescu, bağımsız aday. on sekiz milyonluk ülkede seçime katılım oranı yüzde elli bir civarında oldu. beş yıl önce de bu civarda olmuştu. Bu da yüksek ha. Yani haftaya parlamento seçimleri var. Orada neyle karşılaşacağız onu bilmiyoruz. yüzde yirmi iki virgül doksan dört oy aldı Călin Georgescu. Kimilerine göre bu Rusya yanlısı bir aday.
Ee, özellikle Batı yanlıları öyle nitelendiriliyor. Aşırı sağcı olarak e, nitelendiriliyor. Rusya yanlısı aday diye nitelendiriliyor. Nitekim Cumhurbaşkanlığı, Romanya Cumhurbaşkanlığı tarafından da seçimlere müdahale adı altında işte yine Rusya atıfta bulunuluyor. Ee, oralara e, geleceğiz. İkinci aday sabah saatlerinde, yani oyların yüzde doksan beşi açılmışken ikinci sıradaki Marcel Ciolacu'ydu. Yani Sosyal Demokrat Parti Genel Başkanı ve Başbakan, şu anki Başbakan. İkinci sırada gözüküyordu. yirmi küsur oyu vardı. Sonra Elena Lasconi diye bir e, U S D, Romanya e, Ulusal Birliği diye bir partinin genel başkanı. Yani bizim İmamoğlu gibi, o da belediye başkanı ama İmamoğlu gibi büyük şehirde değil. Bir köyde belediye başkanı bu kadın. Ve siyasi bir siyasi partinin de e, lideri. O ikinci oldu. E, Başbakanla onun arasında birisi on dokuz virgül on beş aldı Başbakan Marcel Ciolacu. E, Elena Lasconi de on dokuz virgül on sekiz aldı. Yani yüzde sıfır virgül sıfır üçlük bir fark, fark. Çok az bir farkla Başbakan ikinci tura e, katılamayacak e, şeyle. Üçüncü sırada bu birinci olan Călin Georgescu'nun e, ayrıldığı, yani A U R e, diye parti, A U R kısaltılmış adı, yani Romanya İttifakı e, şeyi birliği e, oradan ayrılmıştı. O partide George Simion, o da yüzde on üç virgül oy aldı. E, koalisyonun ikinci büyük ortağı ve halen Senato Başkanı e, Nicolae Ciucă, P N L, yani Ulusal Liberal Parti, onlar da sekiz virgül yetmiş dokuz oy aldı. E, Mircea Canu, bağımsız aday. Bu iki bin dokuz seçimlerinde de aday olmuştu. İşte akşamda seçimi kazandım diye böyle zıpladı zıpladı. Sabahta diaspora oyları gelince çok az bir farkla e, kazanamadı ama olsun. E, Amerikan Aspen Enstitüsü'nün Romanya temsilcisi, e, Sosyal Demokrat olmasına rağmen e, NATO Genel Sekreter Yardımcılığı yaptı bilmem kaç yıl. Şimdi Eylül'de NATO Genel Yardımcılığı görevini bıraktıktan sonra, ayrıldıktan sonra e, tek geldi, tekrar yeniden Cumhurbaşkanı adayı oldu. E, Macar Ulusal Azınlığın Partisi, yani Romanya e, Demokratik Macar Birliği'nin adayı olan partinin genel başkanı Hunor Kelemen de dört buçuk civarında oy aldı ki genel seçimlerde bu partinin işte yüzde beş ile altı arasında gidip gelen bir e, oyu var. Diğer adaylara gerek yok. Ondan sonra yüzde üç Cristian Diaconescu, o da bağımsız üç virgül bir oy almış. on dört aday yarıştı. Yüzde elli bir katılım oldu.
E, yirmi bin sıfır elli dokuz sandıkta e, oy kullanıldı. Başka aldığımız notlarda ha, anket şirketleri bu birinci çıkan adayın, yani Călin Georgescu'nun yüzde onun altında bir oy olacağını tahmin ediyorlardı anket şirketleri. O havalarını almış oldular. Türkiye'de de görüyorsunuz yani anket şirketleri kamuoyu yönlendirmeye çalışmaktan başka bir şey değil. Herhangi bir partisi bulunmayan ve bağımsız olduğu Cumhurbaşkanlığı seçiminde yüzde yirmi iki virgül doksan dörtlük yani yüzde yirmi üçlük bir oyla birinci sırada seçilen Călin Georgescu TikTok merkezli bir kampanya yürüttü. Bu aday e, Georgescu altmış iki yaşında ve herkes tarafından seçimin sürprizi olarak e, nitelendirildi. Şimdi gözler sekiz Aralık'ta yapılacak ikinci tura e, çevrildi. E, bu ikinci turda e, işte Georgescu ile Călin Georgescu ile Elena Lasconi yarışacak. Birisi e, bağımsız aday, diğeri Romanya işte Ulusal Birliği U S R Genel Başkanı. E, ikisi yarışacak. Ama Simono George Simon, yani aşırı Almanya'da A F M, A F D partisi var ya, aşırı ırkçı falan diye nitelendiriliyor. Bu e, George Simion'un partisi de Romanya'da öyle nitelendiriliyor ama onun da on üç virgül seksen altı oyu var. E, on üç virgül seksen altı oyu var. O e, daha gece saatlerinde e, Călin Georgescu önde giderken e, şey yapacaklarını söyledi. Onu destekleyeceklerini söyledi e, bu parti. Dolayısıyla yirmi üç, otuz altı, otuz yediye yakın bir oyu var. Bağımsız adayın kendi oyu. Bir, bu, bir de bu diğer bu sağcı partinin e, vereceği yüzde on üç virgül seksen altılık oyu var. Yüzde otuz altı virgül şey. Buna baktığımız zaman şey şanslı e, gözüküyor. Ama e, şey ne yapacak? Asıl e, P S D ne yapacak? Yani Romanya'nın en büyük siyasi partisiydi. Birinci siyasi partisiydi. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde e, nitekim e, siyasi parti olarak bakarsanız yine ikinci oldular bu sefer. Ama e, adaylık gözüyle baktığımız zaman da üçüncü sırada yer aldılar. Şimdi P S D ne yapacak? P S D ne yapacak? yüzde yirmi civarında oyu var. Gider U S R'ye verir mi? Diğer parti U S R'nin adayına verir mi? Ya da e, her ikisi de yarışacak adayların her ikisi sağcı.
aday. Bu Sosyal Demokrat Parti e, ne olacak göreceğiz. Bu Macar e, Demokrat Birliği, bunlar her zaman güçlüden yana e, tavır alırlar. Yüzde dört buçuk beş civarında onların oyun da şeye gideceğini hesaplarsanız, yani e, Georgescu güçlü olduğuna göre bence oraya kayar. E, yani yüzde böylece e, iki partinin desteği bir de şeyle yüzde kırkı geçmiş olurlar. Bu Macaristan politikasına da e, uygun. Öbür tarafta diğer partilerin çok ciddiye alınacak bir şeyleri yok. Oy oranları e, yok. Şimdi burada enteresan olan şey, <coughs> son dört yıldır Romanya'da iki parti e, şey yapıyordu. Yani iktidarda e, koalisyon kurmuşlardı. İki yıl biri başbakanlık yaptı. Bir siyasi partinin genel başkanı. Diğer ikinci yıl öteki siyasi partinin genel başkanı e, şey yaptı. E, başbakanlık yaptı. Ve iki partinin aldığı oy yüzde yirmi beşi bile bulmuyor. Gavrilescu, Călin Georgescu'nun aldığı oy civarında şu anda. Dolayısıyla her iki e, koalisyon ortağı da parti olarak çökmüş oldu. E, anket şirketlerinin başarısızlığını söyledik. Şimdi ortaya şu iddia yaygınlaşacak, şey yapacak. İşte TikTok merkezli bir seçim faaliyeti yürüldü, yürütüldü. Partisi olmayan bağımsız bir aday birinci sıraya geldi. Türkiye'de ki yarışı şeyi düşünürseniz Romanya seçimleri hakikaten e, Türkiye için ibret olacak, ibret alınacak bir şey e, seçim olarak gerçekleşti. Yani partisi olmayan birisinin, medyası olmayan, televizyonu olmayan, gücü olmayan birinin bağımsız olarak yüzde yirmi üç civarında oy alarak birinci çıkması herkesi düşündürmesi gereken bir konu. Şimdi bundan sonra olacağı söyleyelim. İkinci tura kadar işte bir partilerden birisi şey demiş, bu Elena Loscani, onun devre dışı bırakılması gerektiğini söylüyor ama göreceğiz. Aşırı sağcı, bu genel bir şey nitelendirme, şey bir hastalık, bu yorumlanacak, şey yapacak, aşırı sağcı diye suçlanıyor. Rusya yanlısı olmakla e, suçlanıyor Gavrilescu. E, hatta bazı açıklamalarına e, yer verildi. Önümdeki metinlerde görebilirsem ben size aktarayım. Bu aday altmış iki yaşında. E, B B C ve Reuters'a göre popülist ve sosyal demokrat Ciolacu Romanya'da batı yanlısı bir çizgi izliyor. Georgescu ise buna karşı Romanya'nın egemenliği söylemini öne çıkartıyor. Romanya'nın egemenliği. İlk turu önde bitiren Georgescu ülkenin Avrupa Birliği ve NATO'ya bağımlılığını bitirme vaadinde bulunuyor. Bu çok önemli bir iddia. Yani ülkenin Avrupa Birliği ve NATO'ya olan bağımlılığını e, bitirme vaadinde bulunuyor. Romanya'daki NATO balistik füze savunma sisteminin de diplomasi utancı diyerek muhalefet ettiği biliniyor. Diplomasi utancı olarak nitelendiriliyor. Kişisel internet sitesi Georgescu'nun toprak bilimi olan pedoloji alanında doktora e, yapmış bu aday. Romanya Çevre Bakanlığı'nda bin dokuz yüz doksanlı yıllarda çeşitli görevlerde bulunmuş. Seçim kampanyaları genelde ülkedeki hayat pahalılığına e, odaklanılmış kampanya sırasında. E, Romanya Avrupa Birliği'nde yoksulluk riski altındaki en geniş nüfusa sahip. Merkez sağcı sağdaki aday Elena Lasconi sandık çıkışı anketlerinde ikinci sırada görülmesine rağmen yüzde on sekiz oyla seçimi üçüncü sırada kapatıyor diyor sabah saatlerinde. Oylar yüzde doksan beş e, açılmışken ama ikinci oldu. Dördüncü aday ise yine e, aşırı sağcı, milliyetçi bir aday George Simion. Simion Georgescu lehine ikinci tura katılmayacaklarını e, açıkladı. Yani kazanmış olsa bile şey ikinci tura e, katılmayacağını e, açıkladı. Ki Georgescu e, bu partiden ayrılma e, bir aday. Şimdi e, Romanya'da ha, unutmadan şeye geçeyim. Yani dış güçlerin etkisi, şimdi bu söyleniyor. Dış güçler etki etti. Bu tabii çok e, Türkiye'de de işte dış güçler, dış güçler, dış güçler. Ee, rahmetli Süleyman Demirel'e e, sordum ben. E, siyasi yasaklar kalkmış. Yeniden D H P'nin şeyine geçmişti, başına geçmişti. Doğru Yol Partisi'nin başına geçmişti. O zaman dedim ki yani halk arasında e, deniyor ki yaygın bir inanış var. Amerika bir daha Süleyman Demirel'in Cumhurbaşkanı şeye Türkiye'de başbakan olmasına izin vermez. Siz ne diyorsunuz diye sorduğumda bana dedi ki kendine has üslubuyla, yani bir ülkenin bir başka ülkeye öyle veya böyle etkisi olabilir, bunu anlarım ama dedi millet iradesinin üzerinde bir Amerikan ipoteğini kabul edemem dedi. Rahmetli aynen böyle demişti. Millet iradesinin üzerinde bir Amerikan ipoteğini kabul edemem. Tabii dış güçler neyle etkiliyor? Medya gücüyle.
Şimdi Türkiye'de bakın ne var? <coughs> İşte havuz medyası var. Diğer adıyla yandaş medyası var. Öbür tarafta işte C H P medyası var. Şimdi onunla yetinmeyen e, İmamoğlu medyası var. Yakında bir gazete çıkartıyor. Dünyanın parası harcanmış televizyon stüdyoları falan e, kuruluyor, şey yapılıyor. E, burada Romanya'da bu imkanların hiçbirisine sahip olmayan diğer partilerin televizyonlarda muhakkak medyada güçleri var. Ve hiçbir medya gücü olmayan bir adam bağımsız olarak e, seçimlerde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerde birinci olarak çıkabiliyor. Yani bence e, bu Georgescu'nun başarısı e, daha çok e, tartışılacak olmakla beraber irdelenecek de. Yani ne yaptı da bu adam şeyi hiçbir medya gücü olmamasına rağmen şeyi kazandı. Seçimleri kazandı. Bunu önümüzdeki dönemde göreceğiz. İşte bir roman yazar şey demiş. Kötü ile daha kötü arasında bir seçim. Bu seçimler ona benzemiş. Kötü ile daha kötü e, arasında bir seçim. Türkiye'de işte beterin de beteri var deniyor ya. Yani Türkiye'de beterin beteri seçimleri yapılıyor. Birisi bu seçimler Rus ruletine benzeyen ulusal bir komedi demiş. Yani Rus ruletine benzeyen ulusal bir komedi e, olarak e, nitelendirmiş e, şeyi. Şimdi efendim yani kabaca e, bugün e, Bükreş'te aktaracaklarımız e, bunlar. Biz yoğun da bir dönemden geçiyoruz. Cuma günü işte bir başarılı Türk Firmalar Ödül Töreni etkinliğimiz var. Bu arada işte ihmal ettiğimiz e, programımızı beğenen, paylaşan, e, bizlere e, maddi manevi destek veren arkadaşlarımıza, izleyicilerimize, e, izleyicilerimizden bazılarının ismini e, söylemek istiyorum. E, Ertuğrul Aktaş, Ahmet e, Kobana, Teoman Bey, e, Varna'dan K nokta nokta M nokta nokta Rumuzlu arkadaşımız, Ali Yılmaz Baldıranç, Ali Yılmaz Bey'e e, özellikle hakikaten, hakikaten ona e, teşekkür ediyorum. Sadık bir e, izleyicimiz. Fizik T R, bu Fizik T R e, Rumuzlu arkadaşımız şeyi sormuş. Mümtaz Türköner, Mümtaz Türköner Hayvanlar Alemi diye bir dizi yapmış ya da yapıyormuş. Onunla ilgili ne e, düşündüğümüzü sormuş. E, Bakmadım, bakmadan da bir şey söylemek herhalde hoş olmaz. Gannikus isimli izleyici, Rumuzlu izleyicimiz, Goldilocks kırk altı Rumuzlu izleyicimiz, Orhan Süpü Bey, Erhan Öztürk Bey, Erhan Öztürk Bey de sağ olsun bizi e, Türkiye'de değerli bir e, mühendisimiz, yani işletmecimiz. E, Ali Hakan Doğanuz, Ali Hakan Bey'e yürek dolusu bizden de sevgiler, selamlar. Yani çok e, her zaman yanımızda olan bir arkadaşımız. Turkuaz yirmi iki seksen dört, e, Fırat İnceli, e, Cem Sengezer, e, Namelastat, e, Namelastat Rumuzlu izleyicilerimize, Zin şahsında e, bütün izleyicilerimize selam, sevgi ve e, saygılarımızı sunuyoruz. Sağ olun, var olun. Yarın akşam saat on dokuzda görüşmek üzere. Herkese iyi bir akşam ve iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın efendim.